Baby TV.
Merhaba Draco. Draco, bakıyorum bir balonun var. Ne kadar güzel, ne kadar büyük bir balon bu. Draco, Draco, balon nerede?
Oh. Oh. Oh.
Aa, balon uzağa uçmuş. Draco o kadar yükseğe nasıl ulaşacak? Draco çok kısa, balon da çok yüksekte. Draco, sana yardımı dokunabilecek bir şey biliyor olabilirim. Bir trambolin. Draco bekle, bekle. Trambolinle çok yükseğe zıplayabilirsin.
Uh-huh. Hey.
Hadi Draco. Yukarı zıpla. Draco, daha yukarı zıpla. Evet. Harika. İşte neredeyse balona ulaştın. Ne kadar güzel. Hey. <laughs> Draco, galiba bir şey unuttun. Balonunu. Ne? Artık balonla oynamak istemiyor musun?
Uh-oh.
Galiba Draco trambolinle oynamayı tercih ediyor. Draco yükseğe zıplıyor. Daha yükseğe. Draco, o kadar yüksektesin ki artık seni göremiyorum. Hoşça kal Draco. Trambolinin keyfini çıkar.
BabyTV.